Teşekkür ederim.
Biz Bize'den herkese merhaba.
Merhabalar efendim. Çok keyifli bir programla yine karşınızdayız. Çok özel isimleri ağırlıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ay ne güzel bir başlangıç yaptık. Enerjik enerjik.
Teşekkür ederim. Burada olmak çok güzel.
Çok güzel olmuş şarkı.
Çok teşekkür ederim. Daha çok yeni, böyle yeni bir bebeğim oldu o da.
Oh, hayırlı uğurlu olsun.
Yaza girerken çok teşekkür ederim. Böyle kıpır kıpır bir şarkı yapmak istedim. Şu an gelen yorumlar da o şekilde. O yüzden çok mutlu oluyorum.
Nereden buldun bu şarkıyı?
Şimdi ben aktif bir sosyal medya kullanıcısıyım. Orada böyle eski şarkıların gündeme geldiğini gördüm. Z kuşağının bilmediği ama sözlerinin çok güzel olduğu ve hani artık bu rap şarkıların yanında bir tık pop'a özlem olduğunu da düşünüyorum. Böyle baktım, eskilerden gelen çok güzel bir şarkı var. Sözleri herkesin ağzına dolanmış. Ben de çocukluğumdan hatırlıyordum birazcık şarkıyı. Ben bunu dedim okuyayım. Benim sesime de bence gider.
Evet, çok güzel gitmiş.
Sağ olsun sözü müziği Serdar Ortaç'a ait.
Evet.
Evet.
Ondan iznimizi aldık.
Harika.
Ondan sonra...
Şaşırmadı mı? O dönemde çünkü bu çok popüler olmuş bir şarkı da değildi yani.
Evet.
Evet, aslında ben böyle biraz biliyorum ama bakıldığında hala insanların kült olmuş bir şekilde tam hatırladığı bir şarkı değil. Öyle olsa zaten cesaret edemezdim ben de. O yüzden yapmak istedim. Serdar Bey de sağ olsun müsaade etti. Çok güzel bir aranje yaptık. Efecan aranjesini yaptı. Çok güzel bir klip çektik Büyükada'da. Çiçeklerin, böceklerin içinde. Çok doğal böyle cıvıl cıvıl.
Oh çok güzel.
Ne güzel, evet.
Yönetmenimiz de Mert'ten. Böyle emeği geçen herkese buradan teşekkür etmiş olayım.
Çok güzel. Serdar Ortaç sonra yorum yaptı mı? Dinlettiniz mi şarkıyı?
Ben şarkı çıkmadan aranjeyi ona göndermiştik zaten. O da tebrik etmiş, çok beğenmiş.
Ay çok güzel.
Benim asıl aferin almak istediğim tabii ilk solistiydi, Gülben Ergen'di. O da bana çok sürpriz yaptı. Şarkım çıktığında hiç haberim yok. Bizi paylaşmış sosyal medyada. Onun etiketiyle gördüm.
Aa, ne güzel.
Çok teşekkür ettim. Yani ondan bunları duymak çok güzel. Sonuçta hiçbir cover hani birçok dinleyicinin gözünde ilkinin yerine geçemez. O da çok tatlı yani, böyle genç isimlere destek olmak bence çok önemli. Hatta bunu geçenlerde bir röportajımda da söyledim. Şarkımın videosunun altına sosyal medyada bir de lokum yazmıştı. Dedim beni böyle tatlı şeylere benzetince çok hoşuma gidiyor. <laughs>
Ne güzel. Herkes beğenmiş demek ki, paylaştılar, destek oldular sana.
Evet. Evet, yani sonuçta benim için iki önemli beğeni vardı. Biri Gülben Ergen, biri Serdar Ortaç. Onların beğenisini aldıktan, aferini aldıktan sonrası daha içim rahat etti. Şu an gelen tepkiler, yorumlar çok güzel. Ay ne güzel hatırlattın bize şarkıyı, çok tatlı söylemişsin. Hani Gülben Ergen'den dinlemeyi seviyorduk, senden de çok hoşumuza gitti. Hani sen daha hani 2025 versiyonunu yapmış oldun. Ben bir tık daha kendi jenerasyonuma özel yapmak istedim. Hani genç kızlar dinlesin, bir tık daha bilmeyen insanlar dinlesin diye.
Şu an öyle gidiyor yani, çok mutluyum.
Ne güzel.
Viral oldu mu peki şimdi seninle birlikte şarkı?
Ya şu an evet, video sayısı gün geçtikçe bayağı katlanarak artıyor ve bayağı yorumlar görüyorum yani. Böyle alakasız videoların üstüne koyanlar var, futbol editlerine koyanlar var. Bazı futbolcuların üstüne yapışma gibi bir durumu olabilir. Çünkü çok aynı isimlere hep editler görüyorum. Yani şarkı artık böyle futbola da düşüyor ya bazen. Belki de öyle bir şey olur. Futbol editlerinde görüyorum. Dizi filmlerin üstüne koyanlar var. Böyle iki aşık aşkı unutur mu diye böyle hiç unutamadığımız dizi karakterlerin üstüne koyanlar var. Mutlu oluyorum. Yani insanlar kullansınlar yani. Çünkü böyle o enerjim geçiyor demek ki.
Evet. Aradan geçen yıllara sır iki aşık unutur mu?
Evet.
Unutur mu?
Yani bence kimse hiçbir şey unutmuyor bu hayatta. Belki de hissettikleri birazcık daha minimalize oluyor. Unutmaz ya. Bir de güzel hatırlıyorsa niye unutsun ki? Ben her zaman böyle yaşadığım her şeyin, iş olsun, arkadaşlık olsun, belli bir süreden sonra hep dolu tarafını hatırlıyorum. Bir tecrübeymiş, beni farklı bir yola götürmüş, farklı bir kapı açmış. Umarım herkes de böyle düşünüyordur. Böyle kötü niyetle hatırlayan kimse yoktur kimseyi. Umuyorum yani.
<laughs> Umuyorsun.
<laughs> Umuyorum.
Çok iyi, çok iyi niyetlisin.
Ya değil mi?
Ben kalbim öyle, ben öyleyim yani.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Bayağı hızlı geçiyor değil mi şu son zamanlarda? Siz geçen yıl geldin, Sinan Akçıl'la birlikte bize konuk oldun.
Ben burada büyüdüm ya. Ben backstage'de konuştuk ya.
Ya değil mi?
Ben bütün çekilen çekim yerlerini görmüşüm. <laughs> Her lokasyonda bulunmuşum.
Her yıl varsın.
Evet, belki de uğurum yani. O yüzden burada böyle kendimi hakikaten aile evinde gibi hissediyorum.
Aa, ne güzel.
Böyle çok rahat hissediyorum.
Ay çok güzel.
Ne mutlu bizim için. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu kadar yurt dışında konser veren ender şarkıcılardan birisin sen. Yani ne zaman sosyal medyada seni görsem ya Almanya'dasın ya Hollanda ya da Fransa'dasın. Sürekli bir yerdesin.
Evet.
Ne güzel maşallah diyelim.
Çok güzel bir şey.
Gurbetçiler seni çok seviyor diye düşünüyorum.
Sağ olsunlar, buradan bizi izleyen gurbetçilerimize çok selamlar, sevgiler olsun. Ne zaman yurt dışında bir sahneye çıksam, hakikaten böyle şarkılarımı bilenler ya da gelmeden çalışıp öğrenenler, bakıyorum söylüyorlar. Hani bazı şarkılarım zaten biliniyor ama çok bilinmeyen şarkılarımı da söylediklerini görüyorum ve bu çok büyük bir sevgi. İşte çıkışta fotoğraflar çektiriyoruz, gönülden böyle sevgilerini iletiyorlar. Çok mutlu oluyorum ben o fotoğraf çekimlerinde falan. Çünkü kendim de hayran oldum, sevdiğim insanlarla fotoğraf çektirirken ki o mutluluğum geliyor aklıma. O yüzden çok güzel bir şey ve mesleğimin güzel tarafı. Yeni yerler görüyorum.
Mesela bazı yerlere 5-6 kere gittim. Ama o şehirleri de çok seviyorum. Yani gezmeyi, dolaşmayı, yeni yerler keşfetmeyi, en basitinden hiç tatmadığım bir şeyi tadabilmeyi seviyorum. Bu da mesleğimizin güzel tarafı.
Ne güzel. Bir yılbaşı gecesi hatta abarttın, bir gecede 3 mekanda çıktın. 3 şehir, 3 mekan bir de değil mi?
Oo, maşallah.
Evet, yani böyle birer saat aralıklarla şehirleri değiştiriyorduk Almanya'nın içinde. Yılbaşı gecesi ilk sahnemiz yanlış hatırlamıyorsam biri 11'de, biri 1'de, biri de 3'teydi.
Oho.
Ben bayağı yaşadım yani <laughs> yılbaşını. Çok keyifli. Yani insan bazen o tatlı yorgunluğu çok sevebiliyor. Ben çok seviyorum. Zaten beni her izleyen, sahneme gelen, benimle çalışan hep şunu söylüyor. Sen sahnede önce kendin eğleniyorsun. Çok
Ne güzel.
Bu çok önemli zaten.
mutlusun. Hani kendi mutluluğun için çıkıyorsun. Hakikaten öyle. Ben bir yerde karşımda 5000 kişi olsun ya da 5 kişi olsun hiç fark etmiyor. Ben o şarkıları ilk kendim için söylüyorum. <laughs> O yüzden o enerji de insanlara geçiyor ve benimle eğleniyorlar. Ne mutlu bana yani.
Ne güzel.
Senin Ekin'le de güzel anıların var. Birazdan Ekin de konuk olacak bize. Ekin Uzun'la.
Evet, bugün öğrendim. <laughs> Ekin benim yurt dışı arkadaşım ya. Biz onunla birkaç tane yurt dışına beraber konsere gittik. Beraber sahne aldık. Onun kanalında da bir tane düet şarkımız da var. Onu da denk geldikçe seslendiriyoruz.
Evet.
O da zaten Ekin'e sorsanız Rabia nasıl biri, direkt yemekten konu açar. Ben <laughs> 7/24 yemek yiyormuşum gibi. Bizim yurt dışındaki anımız Paris'teydi. Gittik, konserimizi verdik Rouen'de. Sonra akşam Paris'e geçtik. Ekipçe biraz gezelim, eğlenelim. Benim de orada çok gitmeyi sevdiğim bir hamburgerci var. Oraya gitmek istiyorum. Açlıktan ölüyorum. Konsere çıkmışız. Hiçbir şey yememişim uçaktan beri falan. Tamam yeriz kanka, şurayı da görelim. Bir Eyfel fotoğrafı, bir sokak. <laughs> Paris'te hayat bitti, durdu, her yer kapandı. Biz aç açına otele döndük ve artık böyle organizasyonu yapan beyefendi sağ olsun lobide acı çekişen bir topluluk var dedi ve gece bir yerden yemek bulup getirdi. Çünkü ben en son böyle cipsle doymaya çalışıyordum falan. Tabii Ekin'e sorsanız ben yiyorum. <laughs> Doymadan yiyorum yani. <laughs>
Rabia Hanım, aşıkken IQ'm 5 oluyor demişsin.
Ya bunu her geldiğimde soruyorsun. <laughs>
<laughs> Evet, çok hoşuma gidiyor. <laughs> Buradan duyuruyor mu?
Ben onu dediğimde de herhalde ben de
<laughs> 5 yaşındayım.
Kaç yaşındaydın?
bebekmişim yani.
<laughs> Peki şu an kaç? 10 oluyor mu?
Ya var ya, o doğru mu yani bilmiyorum ki ya.
<laughs> Ya
Ben en büyük aşkım müzik. <laughs> Ben böyle demek istiyorum.
tamam bitti diyorsun. Ben bunu diyorum, bitiriyorum işi diyorsun.
<laughs>
Artık değişmiştir artık durum ama.
Ya onu dediğimde ben Üniversiteye gidiyordum. Böyle röportajlarda ne desem acaba <laughs> falan diye böyle ve yapıştı kaldı bana yani.
Ama bak iyi olmuş, dikkat çekmiş, hala bunu konuşuyoruz.
Evet.
Değil mi?
Siz bir şey...
<laughs>
Özür dilerim, lafınızı balla kesiyorum.
Yoksa...
İnsan gerçekten aşık olduğu zaman zaten yaş olarak da böyle bir çocuklaşıyor, bir küçülüyor.
Ay evet.
Aslında yani böyle bir gidiyoruz.
Doğru. Doğru, doğru.
Bu arada hanımefendi Sabancı Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunu.
Evet.
<laughs> Çok iyi.
Evet. Bugün de mühendis kombinimle <laughs> İlk defa o kadar ciddiyim diyormuşum.
Hiç düşünmedim mi mühendislik yapmayı?
Ya buradan bilmeyenler için kısa bir özet geçeyim ben de kendimi. Ben de liseye başladığımda kendi sesimi keşfetmiştim. O dönem çok Christina Aguilera, Beyoncé, Pink falan dinliyordum. Hep yabancı dinliyordum. Türkiye'den de tek dinlediğim Hepsi Bir vardı ve orada Gülçin'in bölümlerini söylüyordum böyle. Saçlarım da kıvırcık, onun partları yakışıyordu kendime falan. Sonra dedim ki ben bunu yapmalıyım. Böyle hiç unutmuyorum. Bir tane Beyoncé'nin performans videosunu izlemiştim ve yeni yeni keşfediyorum kadını yani. Ben de küçüğüm. Ve demiştim ki hem bu kadar iyi şarkı söyleyip bu kadar iyi dans ediyor. Mükemmel bir şey izliyorum ben şu an. Böyle içimde farklı bir duygu oluştu ve hayranlıklarım başladı belli sanatçılara. Bu şekilde aileme dedim ben müzik yapacağım. Onlar da hı hı dediler. Zaten fen lisesine gidiyorsun, başını dersten kaldıramıyorsun, ne müziği falan. Dedim ki tamam ben endüstri mühendisi olurum. Sonra ama beni serbest bırakın. Sonra kazandım, okuyorum, kara kara düşünüyorum. Benim ailemde ne ünlü var, ne yapımcı var, ne prodüktör var, hiçbir şey yok.
Nasıl olacak bu iş?
Ben nasıl ünlü, hani ben nasıl şarkı yapacağım? Sonra ailemden gizli işte bir ses yarışmasına katıldım. Orada birinci olunca kader beni İskender Paydaş'la tanıştırmaya götürdü yani. Yollarımız kesişti ve onunla ilk şarkımı featuring yaptım. İskender abiye de selam olsun. O da hem benimle düet yaptı hem klibimde oynadı. Bana çok destek verdi.
Saçlarınız da benziyor.
Aynen saçlarımız da benziyor.
<laughs>
Onun da çok emeği var genç sanatçılarda
Belki
Evet.
gerçekten.
ya ben hiç unutmuyorum. Biz onunla tanıştığımızda bana sen benim yeni Atiye'msin demişti. Atiye'de de çok büyük emeği var. Hatta beni Atiye Hanım'la bir gün stüdyoda tanıştırdığında yok dedim estağfurullah ben yeni Atiye değilim. Ben Rabia'yım, ben başka bir sanat olmak istiyorum. Hani kimse ayıp olmasın falan ama ben çok şey öğrendim. İlk kulaklığı onun stüdyosunda taktım. Boş zamanlarımda gidiyordum, onu izliyordum. Bir şarkı nasıl bir süreçten geçiyor, mix nedir, mastering nedir, düzenleme nedir ki İskender abinin aranjmanları biraz karışıktır. Toplu dinlediğinizde onu anlayabiliyorsunuz. Tek tek kimse çözemez yani onları. Ben hatırlıyorum bizim featuring'imizde Bir ses var. Mehmet Akatay çalmaya gelmişti perküsyonları. İskender abi dedi ki şu an istediğim sound çıkmıyor. Ev anahtarını vermişti. Onunla çalmıştı Mehmet abi şık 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 diye. Bunu da kimse arasa bulamaz demişti yani. Böyle anahtarlardan doğan bir sound bile olabiliyor bazen. Böyle hayranlıklarım oldu. Ve büyüyünce, imkanlarım olunca da bütün sevdiğim sanatçıların yurt dışına konserlerine gitmeye başladım. Böyle mesleğimin de güzel tarafı, denk düştüğü de oluyor konserlerimle. Beyoncé'ye gittim daha 2-3 hafta önce.
Evet.
Londra'da izledim. Pink'i izledim. İlk CD'sini aldığım sanatçıydı. Justin Timberlake'i izledim. Coldplay. Hepimiz coştuk. Ya böyle böyle mükemmeldi yani.
Coldplay zaten 2 yıldır bütün Türkiye orada.
Taylor Swift'i izledim. Jason Derulo'yu <laughs> izledim. Yani şimdiki hedefim de Lady Gaga'ya gitmek.
Oo.
O da Ekim'de bir Avrupa'da yakalarsam inşallah ona gitmek istiyorum. Oraya her gittiğimde içimdeki o mutluluk canlanıyor. Yani mesela Beyoncé'ye en önden bilet aldım. Aylardır bekliyorum. Böyle o sitede biletler satışa çıkıyor ya, aldım, bekliyorum. İşte VIP girişler kaç saat öncesinde açılıyor. Giriyorum, güneşin altında bekliyorum. Demirlerden sıra tuttum ya. Sonra kadını canlı kanlı tam önümde görünce senelerdir izlediğim kadın, böyle kaldım böyle sanki böyle melek inmiş gibi ben böyle kitlendim yani. O hayranlık başka bir şey gerçekten.
O şaşırmadı mı? Aa Rabia falan.
Ya benim onun şarkılarını ne kadar dinlediğimi, izlediğimi bilse eminim o da şaşırır.
<laughs> Şaşırır.
Şimdi şeyi kovalıyorum. Bazen tanışma bileti satıyorlar, meet and greet diye. Diyorum emekli olmadan bir tane yakalarsam o emekli olmadan orada Türkiye'deki bütün hayran kitlesini ileteceğim.
Hadi inşallah.
Diyeceğim ki işte efendim ben sizin sayenizde müziğe başladım falan. <laughs> Türkiye'den selamlarla.
Evet, süper.
Ya çok mutluluk verici bir şey yani.
Ne güzel.
Evet öyle.
Hadi bir şarkı.
Hadi söyleyeyim. Ne söyleyeyim?
Ne söyleyeceğim? Bilmem.
Mustafa Ceceli ile olan düetimizi söyleyeyim. Buradan Ceceli'ye de selamlar.
Zaten bütün herkes baksana İskender Paydaş, Ekin Uzunlar, Mustafa Ceceli, Sinan Akçıl kaldı mı Türkiye'de yapmadı?
Mustafa abi diyor ki ben ailenin düetisyeniyim diyordu.
Evet, yok yok.
Bence tacını bana devrediyor yakında. <laughs> Onu söyleyeyim. Teşekkür ederim.
Çok güzel oldu bu da ya.
Süper.
Çok iyi geldi.
Ben de çok severek çalışmıştım gerçekten bu şarkıda Mustafa Ceceli ile. Hep zaten onunla böyle bir aranjede çalışmak istiyordum. Kısmet düeti oldu, çok mutlu oldum. Mustafa abi de sağ olsun hiç üşenmez, istediği şarkıya bir sürü aranje dener. Mesela bu şarkının aranjesi başka bir şeydi ve Mustafa abi dedi ki değiştirmek istiyorum.
Evet.
Bir de eli o kadar hızlıdır ki belki biliyorsunuzdur. 3 saatte şarkı full paket. Bir başına oturur, bitirir ve gerçekten benim de çok içime sindi. Dinleyeni de bol oldu. Yani çok mutluyum böyle bir projede buluştuğum için onunla.
Çok güzel.
Var mı yeni bir düet?
Var ama söylemem. <laughs> Şu an açıklamıyorum.
Yo.
<laughs> Çünkü o da Z kuşağından bir popçu beyefendi.
Neden?
Beyefendi Z kuşağı. Genelde erkekler kızları tanıyor Z kuşağından ama.
<laughs> Bence aslında son dönemde Z kuşağından sivrilen hep daha çok erkekler oldular ya.
Öyle mi?
Yani evet, neyse ben daha çok tüyo vermeyeyim, bulursunuz falan.
Rapçi ama genelde çoğu öyle değil mi?
<laughs> Şimdi açıklamayayım.
Buluruz.
<laughs>
Ya yo, yarın ben yazarım zaten, okursun.
Biraz daha bence zorlasak açıklar.
<laughs>
Evet, doğru. <laughs> Söylerim size yarın <laughs> backstage'de.
Sen şanslısın bu konuda değil mi? Hep iyi isimlerle düet yaptın.
Evet, ekibim sağ olsun. Özellikle menajerim Sipan Babur, Can Babur. Yani insanın ekibi çok önemli. Çok içime sinen, beni destekleyen bir ekiple çalışıyorum. Radyo PR'cım Emel Yalçın, basınım Akif Yaman. Sağ olsunlar hep beni destekliyorlar. Bir yerde bir eksiğim varsa ya da bir kontak eksiğim varsa hep bir aracı oluyorlar. Özellikle yani hem ekibim hem şirketim. Herkesin bir emeği var yani bende. Ben de şimdi tabii dile kolay yani kaç senedir uğraşıyorum. Gerçekten böyle kapısının çalmadığım ne söz yazarı kaldı. Birçok aranjörle çalıştım, çalışmadan tanıştım. Bir sürü şey oldu. Tabii çok yeni isimler de geliyor. Ben de kendi yaşıtlarımla daha çok çalışmayı tercih ediyorum aslında. Çünkü daha çok anlaşabiliyoruz. Mesela ben İskender abiyle çalıştım. Ardından Volga Tamöz'le iki proje yaptım. Galiba onlardan sonra bir tık daha kendi yaşıtım aranjörlere döndüm. Çünkü böyle stüdyoda vakit geçirmek, bir noodle yerken aa kanka şu sesimi koysak, biraz o şeyi yaşamak istedim yani stüdyoda böyle saatlerce kalıp ben de aranjede benim de tuzum olsun olayını yaşamak istedim. Şu anda devam ediyorum. Tabii ki büyük isimlere saygım sonsuz. Tekrar umarım çalışırız hepsiyle. Şu an böyle yani hangi şarkının enerjisine gerektiriyorsa kalbim beni zaten doğru aranjöre götürüyor.
Peki iletişim devam ediyor mu düet yaptığın isimlerle?
Tabii ben mesela her bayram herkesin bayramını kutlarım. Çok hayırlı bir evladımdır o konuda. <laughs> Umarım yani onlar da öyle düşünüyordur. Herkesin bayramını kutlarım. Kimisi yurt dışına taşındı, kimisi burada. Her zaman her yerde teşekkürümü ederim. O yüzden de bütün çalıştığım isimleri seviyorum yani. Sağ olsunlar aranjör abilerim yani.
Ne güzel.